Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir ıspanak kavurma tarifi veriyorum. Oldukça lezzetli olan ve yapımı gayet pratik olan yemeğin buyurun yapım aşamalarına geçelim. Tarifimde yaklaşık yarım kilo kadar ıspanak kullandım. Öncelikle ıspanakları birkaç sefer temiz sudan geçirip iyice yıkadıktan sonra doğradım. Daha sonra kaynamakta olan suyun içerisinde gördüğünüz gibi bırakıyorum. Bu şekilde yaklaşık bir 10 dakika kadar kaynamaya bırakacağım. Kaynamış olduğundan emin olduktan sonra, pişmiş olduğundan emin olduktan sonra saplarından zaten anlaşılacaktır. Biraz yumuşadı mı sapları, beyaz kısımları pişmiş olduğunu gösterir. Ispanaklar tamamen piştikten sonra şimdi de bir kevgir yardımıyla ıspanakları kaynayan suyun içerisinden alıyorum. Hemen yanındaki süzgecin içerisine bırakıyorum. Bu sayede ıspanaklar hemen suyunu salacaktır. Bu tarifimde ıspanağı kavuracağız. Ispanağı kavurmak için bir tane orta boy soğanı küçük küçük doğradıktan sonra tavamı ocağa aldım. İçerisine bir miktar sıvı yağ döktüm. Sıvı yağın tamamen kızmış olduğuna emin olduktan sonra içerisine doğramış olduğum kuru soğanı ekliyorum. Soğanlar tamamen kavrulmuş olduktan sonra da içerisine salçayı ve ıspanakları ilave edeceğim. Soğanlar kavrulurken beni buraya kadar izleyen siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifimde kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ölçüleri ve miktarları ile birlikte ekleyeceğim. Oradan bakarak da tarifimi deneyebilirsiniz. Soğanlar yumuşadıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar domates salçasını ilave ediyorum. Dilerseniz acı biber salçası da ilave edebilirsiniz. Veya bir diş sarımsak da aynı şekilde ilave edebilirsiniz. O şekilde de gerçekten çok lezzetli oluyor. Bu şekilde salçayı da kavurduktan sonra içerisine ıspanaklarımı ilave ediyorum. Ispanakların suyunu iyice sıktım ellerimle. Suyunun tamamen sıkılmış olduğundan emin olun. Yemeğiniz çok fazla sulanır.
Ispanakları da ekledikten sonra bu şekilde bir 5-10 dakika kadar kapağı kapalı bir şekilde kavurmaya devam edeceğim. Ocağımın ısısını tamamen kıstım. Bu şekilde yaklaşık 5-10 dakika kadar ara ara kontrol ederek kavuracağım. Yapmış olduğum tüm tariflerde sizlere elimden geldiği kadar tüm püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza herhangi bir şey takılırsa yorumlar kısmına yazın lütfen. Yorumlarınızı görür görmez sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Ayrıca tariflerimi sevdiğiniz kişilerle sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak da bana destek olabilirsiniz ve kanalımın büyümesine de aynı zamanda yardımcı olabilirsiniz. Ispanak kavrulduktan sonra üzerine bir çay kaşığı kadar tuz ilavesi yapıyorum. Bu tamamen sizlerin damak zevkine göre ayarlayabilirsiniz. Ve daha sonra da bir çay kaşığı kadar da pul biberi ilave ediyorum. Dilerseniz farklı baharatlar da ekleyerek yemeğinizi tatlandırabilirsiniz. Baharatları da ekledikten sonra şöyle 1-2 dakika kadar tekrardan karıştırıp kavurduktan sonra artık servis aşamasına geçiyorum. İsteğe göre dilerseniz 3 yemek kaşığı yoğurda bir diş sarımsağı ezdim ve içerisine ekledim. Bu şekilde kaşık yardımıyla ıspanaklarımın üzerine bırakıyorum. Ve daha sonra bir tatlı kaşığı kadar tereyağının içerisine bir miktar pul biberle erittim. Gördüğünüz gibi sos olarak üzerinde gezdirdim. Umarım sizler de tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma şu an ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen yanındaki bildirim zilini açarak da yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Ve bir tarifimin daha sonuna geldik. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.